Hayatım boyunca pek de düzenli biri olmadım aslında. Ama işe başlamadan önceki o birkaç ayda kendime çok güzel bir rutin sistemi kurmuştum. O dönem hayatımda ilk defa her şey daha sakin, daha yolundaydı. Sonra her gün gitmem gereken bir iş olduğunda biraz bocaladım. Sabahları hazırlanmak, hazırlanırken her yeri dağıtmak, akşam yorgun geldiğim için o dağınıklığı toplayamamak derken bir baktım rutinler yavaş yavaş kaybolmuş. Hayatın yorgunluğuyla beslenmemi, düzenimi, hatta küçük bakım alışkanlıklarımı bile kaybetmiştim. Aslında hep farkındaydım ama bunu değiştirecek enerjiyi kendimde bulamıyordum. Bunun yerine kendimi sürekli tembel ve yetersiz hissetmeye başlamıştım. Oysa tembellik değildi ya da yetersizlik değildi. Gerçekten yorgundum. Hem vücudum yorgundu hem ruhum yorgundu. Bu hafta yorgunluğumu biraz gidermişken kendime bir fırsat tanıyacağım. Mükemmel olmasına gerek yok. Küçük küçük başlasam da olur. Sadece yeniden kendime iyi gelmeye.